Hastanenin kapısına kadar doldu Hafil düştüm yüreğime der doldu Anamazsa neye ben de yatmazdım Hastanenin kapıları doldu. Anamazsa neye ben de yatmazdım. Hastanenin kapıları yurduldu Açma pencereyi girmesin yerler. Bugün evkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca veremli derler Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Köyüme varınca kanserli derler Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Merdivenden çıktım yan basa Bağsa kurudu ciğerim Kan busa busa Biliyorum anam ömrüm çok kısa Ölüm ver Allah'ım ayrılık Biliyorum anam ömrüm çok kısa Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Cebimde kalmadı artık metelik Sorma anam sorma ciğerim delik Ağzımdan geliyor organ bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Ağzımdan geliyor kan bölük bölük Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Mezarım üstünde yayılan koyu Gelin komşularım elbisem soyun Yavrular gelmeden kabire koyun Ölüm ver Allah'ın ayrılık vermeyin Sevdiğim gelmeden kabile boyun Ölüm ben Allah'ım Ayrılık verme Allah kimseye ayrılık vermesin